Aklındaki kişi ve sen. Aklındaki kişi anlık enerjisinde seni düşünüyor mu? Engeli kaldıracak mı? Seni arayacak mı? 3 konudan bahsedeceğiz. Aklınızdaki kişi her kimse gözünüzün önüne getirin. O kişiyi düşünün. Bakalım o kişi size hakkınızda ne düşünüyor? Ve bu videoyu zamansız zamana kodluyorum. Ne zaman karşınıza çıkarsa siz o zamanı baz alın arkadaşlar. Aklınızdaki kişi anlık enerjide sizi seviyor mu? Peki düşünüyor mu sizi anlık enerjisinde? Yıldız kartımız geldi. Peki engeli kaldıracak mı? Aklınızdaki kişi engeli kaldırır mı? Bu birinci deste. İki deste seçeceğiz arkadaşlar. Birinci destemizi seçtik. Şimdi ikinci destemizle devam ediyoruz. Biri seçenler bir yazsın, ikini seçenler iki yazsın. Aklınızdaki kişi anlık enerjisinde sizi düşünüyor mu? Engeli kaldıracak mı? Sizinle iletişime geçecek mi? Aklınızdaki kişi anlık enerjisinde sizi düşünüyor mu? Engeli kaldırır mı? İletişime geçer mi peki? Şimdi birinci destemizle arkadaşlar devam ediyoruz. Birinci seçen arkadaşlar. Biri seçen arkadaşlar sizde de pişmanlık var. Yok değil, sizde de pişmanlık vardır. Demek ki fevri kararlar almış olabilirsiniz. Fakat şimdi beni dinleyen kişi düşünüyorsun ki bu ilişki tamamen bitti. Aklımdaki kişi gitti. Bu ilişkinin bir şansı tekrar var olduğunu söylüyor. Bu kişi anlık enerjide sizi özlüyor mu demiştik. Evet, bu kişi anlık enerjisinde sizi özlüyor gördük. Peki engelleri kaldırır mı? Engellerine şimdi bakalım. Aklınızdaki kişi telefon engellerinizi kaldırır mı? Aklınızdaki kişi çekim yasasıyla birlikte size doğru çekiliyor. Sizi gayet güzel buluyor. Erkekseniz yakışıklı buluyor. Aklınızdaki kişi her kimse onu baz alın arkadaşlar. Bayansa bayan, erkekse erkek. Beni dinleyen kişi önemlidir. Beni dinleyen kişi, aklındaki kişi engelleri kaldırır mı dediğimizde engelleri kaldırma ihtimalinin yüksek olacağını söylüyor. Çünkü sizi düşünüyor ve sevgisi de vardır. Peki engeller kalkar mı dediğimizde Bu insanın korkuları ve kaygıları vardır. Uykusuz geceleri vardır. Büyük pişmanlıkları vardır <clears throat> size karşı. Peki engeli kaldırır mı dedik? Kaldıracaktır. İletişime geçer mi bu insan? Bu insan sizinle iletişime geçecektir arkadaşlar. Çünkü aklından çıkartamıyor. En çok da geceleri aklına geliyor olma ihtimaliniz yüksektir. Misal gündüzleri işe, arkadaşlarına odaklanıyor olabilir. Ama gece herkes kendi yuvasına gittikten sonra bu yalnız kalıyor. Yalnız kaldıktan sonra da sizi özlüyor ve düşünüyor. Bu insan şunu düşünüyor. Keşke kaderimdeki kişi sen olsan diye düşünüyor. Aklınızdaki kişi anlık enerjide bunu düşünüyor. Bakalım bunu yorumlara mutlaka aldım, kabul ettim yazın. Biri seçenler. Şimdi ikiyi seçen arkadaşlarla devam ediyoruz. İkini seçen arkadaşlar, aklınızdaki kişi sizi düşünüyor mu? Anlık enerjide. Anlık enerjide evet sizi düşünüyor gördük. Sizin de onu sevdiğini biliyor. Diyor ki aklımdaki kişi beni seviyor, ben de onu seviyorum. Fakat diyor ki aramızda uyuşmazlık var. Fikir ayrılıkları var. Yaşam tarzı fark, coğrafya farkı var. Fakat bizim aramızda diyor ki büyük engeller var. Birbirimizi seviyoruz sevmesine ama aramızdaki engelleri aşamayacağımızı düşünüyorum. Bu ilişkiye karşı aklınızdaki kişi bakış açısını değiştirmiş. Nasıl değiştirmiş dediğimizde diyor ki çok denedik, çok uğraştık, başarılı olamadık. Acaba birbirimiz için hayırlı değil miyiz ki bu ilişkiyi bir türlü rayına oturtamıyoruz? Düşüncelerine kapılmış. Aslında bu ilişkiden biraz da korkuyor. Acaba ilişki ciddiye giderse biz yapamayız, sıkıntı yaşarız diye düşünüyor. Aklınızdaki kişi engelleri kaldırır mı? Bakalım aklınızdaki kişi engelleri kaldıracak mı? Aslında kaldırmayı düşünüyor. Ama şöyle düşünüyor. Kaldırırsam bu ilişkinin ilerleyen dönemlerde tekrar biteceğini düşünüyorum. O zaman ben çok acı çektim. Neden tekrar başlayayım düşüncelerindedir. Şu an kendisiyle içinde bir yüzleşme yapıyor bu insan. Kaldırsam mı, kaldırmasam mı, geri dönsem mi, dönmesem mi? Fakat dediğim gibi ciddi anlamda da korkusu vardır.
Farklıyız diyor. Çok farklı olduğunuzu söylüyor. Sizinle onun arasında büyük fark ve büyük engellerin olduğunu söylüyor. Bundan dolayı da <clears throat> geri dönersem bu ilişki tekrar yarıda kalır diye düşünüyor. Engeli kaldırır mı derseniz engeli kaldırır. Aman bu ilişki nasıl olur? Orada bu insan kaygılıdır, korkuları var ve endişeleri vardır. Hakkınızda hayırlısı olsun. Normal hayatta bu ilişkiler baktığımızda kolektifin niyetine olmadığında iki tarafında ismini, doğum tarihini bilmeyenler anne isimlerini veriyorlar. Bu şekil iki tarafı da mukayese ediyoruz. Tahminler üzerine tahmin yürüterek bu ilişki ciddiye gider mi? Ciddi bir barış olur mu? Ya da bu kişi senin için hayırlı mı? Devam edersen mutlu olur musun? Yoksa bu senin için bir fırsat mı? Yoksa sen fırsat görüyorsun, bu ilişki senin için fırsat değil. İlerleyen dönemlerde devam edersen büyük pişmanlıklar yaşarsın. Bu şekil soru cevap şeklinde devam ediyoruz. Sorularımıza cevap alıyoruz. Yüce Yaradan'ın da izniyle. Tabii ki şunu asla unutmayalım. Bizimkiler tahmin üzerinedir. Her şeyin doğrusunu bilen sadece Yüce Yaradan'dır. Bunu asla unutmayalım. Yüce Yaradan'ımı seviyorum. Sizi de seviyorum. Sizi sevdiğim için Yüce Yaradan'ıma emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Alma verme dengesini koruyun ve abone olun. Görüşmek üzere.